Bizim projelerimiz gündelik projeler değil. Nasıl gündelik projeler değil? Yani ben çıkıp da e, bir kaldırım yapmış olmayı, kaldırım yaptık. E, veyahut da bir yoldaki asfaltı yenilemiş olmayı, bir asfalt döktük, yol yaptık diye anlatmıyorum. Yol yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz? Yolu olmayan bir yerdeki veyahut da imar planında olup da fiziki manada olmayan veyahut da fiziki manada yetersiz olan yerlere yeni bir yol yaparak yol yaptık diyoruz. Yani benim adımda, açımdan bunlar rutin işler. Bizim bizim yaptığımız işler neler? İşte kentsel dönüşüm gibi bir projeyi hayata geçiriyoruz. Kentsel dönüşümle ne yapıyoruz? Bir şehir kuruyoruz yeniden. Bir bölgeyi orada eski yapıları yıkıp yeniden yapma şeklinde bir kentsel dönüşüm değil.
Evet.
Biz harbiden kentsel dönüşüm yapıyoruz. Niye? Bölgenin ihtiyaçları neyse, okulu, camisi, e, sağlık ocağı, yolu, çevre düzenlemesi, parkı, ihtiyaçlarla beraber bir kentsel dönüşüm yapıyoruz. Oradaki hayatı değiştiriyoruz. Bundan dolayı da hep ben şunu söyledim baştan beri. Kentsel dönüşüm bizim için eşittir sosyal dönüşüm. Yani oradaki yaşayan insanların hayatı bundan sonrasında çok farklı olacak şekilde değişeceği için bir sosyal dönüşüm dedim. İşin bir diğer tarafında sosyal belediyecilik açısından biraz önce konuştuğumuz e, kısımlar, e, ihtiyaç sahiplerinin veyahut da yardımlaşma tarafı tamam, ama bir de sosyal belediyeciliğin hayata geçirildiği işte akademiler, çocuk kulüpleri, gençlik merkezleri, yani orada insanların gelip sosyalleşebildiği, e, günü geçirebildiği, onunla birlikte kendini daha e, donanımlı bir şekilde hayata hazırlayabildiği mekanlar, eğitim tesisleri, bunlar içerisinde spor faaliyetlerinin yürütülmüş olduğu yerler. Böylelikle hepsi birbirinden farklı komplike işler. Şehrin siya, e, sanayisine, ticaretine, ekonomisine, sosyal hayatına renk katacak, bunları genişletecek, büyütecek projeler hayata geçirmenin kaygısı içerisindeyiz. Böyle olunca da tabii ki e, gayet haklısınız. altı ay içerisinde, bir sene içerisinde ne yaptınız deseniz ben yol kaldırım yapmış olmayı bir, bir tarafa koyarım. Onları, ha, onları, onlar artık bizim, bizim bir de bizim açımızdan e, hizmet olarak vatandaşa bir icraat olarak anlatılacak şeyler olmaktan çok öteye geçti.
Onları biz de saymıyoruz artık zaten. O asli ve mecburi göreviniz çünkü artık.
Şükür Allah'a görev süremiz içerisinde bugüne kadar kırk üç tane sosyal tesis hayata geçirmişiz.
Aynen öyle.
kırk üç tane sosyal tesisi yapmışız. Belki yapmak bile kolay. Bu sosyal tesisler çalışıyor. Allah nasip ederse söz verdiğimiz yapılma noktasında e, hayata geçirmeyi vaat ettiğimiz şeylerin hepsini teker teker takip edip bunları hayata geçireceğiz. Bizdeki projeler büyük projeler olduğu için bazı şeyleri akşamdan sabaha hayata geçirmek kolay olmuyor.
Zaman alıyor.
Ama şöyle bir şey var, kararlı bir şekilde, ısrarlı bir şekilde biz bu işleri takip ediyoruz, devam ettiriyoruz.